YouTube kanalımda yeni bir içerikle karşınızdayım. Adı tinkercad arkadaşlar. Yeni bir eğitim seti. Bu eğitim setinin içerisine güzel videolar eklemeyi planlıyorum. İlki İngiliz anahtarı çizimi olacak ve İngiliz anahtarını çizdikten sonra üzerine bir yazı yazacağız. Basit bir çizim olacak. O zaman hızlıca hemen Tinkercad'i kullanmaya başlayalım. Tinkercad'le neler yapabiliriz? Birçok işlevi yerine getirebiliriz arkadaşlar. Hatta bu tinkercad üzerinden sanal sınıflarda oluşturarak sınıflarımızı birlikte diğer öğrencilerle de kullanabiliriz. Peki biz nasıl giriş yapacağız? Öncelikle konu bu. tinkercad nokta com üzerinde sitenin içerisini kurcalayabilirsiniz. Neler var? Hangi tasarımlar yapılabiliyor? Hemen öncelikle ben girişimi yapmak istiyorum. Eğer direkt bir e, hesabınız varsa giriş yap bölümünden hesabınızla girebilirsiniz. Eğer üye değilseniz hemen katıl bölümünden yine Google hesabınızda veya tinkercad üzerinden oluşturmuş olduğunuz kendi hesabınızda giriş yapabilirsiniz. Okulda mısınız diye bir seçenek sunuyor. Dikkat ederseniz hem giriş yapa hem de hemen katıla tıkladığımda beni aynı ekrana gönderiyor. Ben direkt Google ile oturum aç seçeneğine tıklıyorum. Şu an girişimi yaptım. Daha önce çizmiş olduğum projeler burada karşıma geldi dikkat ederseniz. Peki bu projeleri nasıl düzenleyebiliriz? Üzerine geldiğinizde zaten bunu düzenle diye bir seçenek çıktı. Ayrıca dişli bölümünden üzerine tıkladığınızda özellikler ve sil gibi çeşitli ayarlar çıkıyor. Bu ayarlar üzerinden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yeni tasarım oluştur dedim. Şimdi bir İngiliz anahtarı çizeceğiz. Basit bir şekilde. Çizmiş olduğumuz İngiliz anahtarını en son dışa aktararak dersimizi sonlandıracağız. Biliyorsunuz bu çalışma düzlemi bizim tüm işlemlerimizi yapacağımız bölüm. Bu bölümde biz tasarımımızı oluşturacağız. Peki ileri ve geri nasıl gidebiliyorum? Faremin tekerleği yardımıyla ileri ve geri gidebiliyorum tekerleği döndürdüğüm zaman. Peki ekranda nasıl dönebilirim? Yani bakış açımı nasıl değiştirebilirim? Şöyle ki yine faremin sağ tuşunu basılı tutarak, şu an basılı tutuyorum, ekranda dönme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Yine sol tarafta eğer ekran görüntümünü değiştirmek istiyorsam üste tıkladım. İkisinin ortasındaki ön ve üst bölümün ortasına tıklayınca düz bir perspektif açısı bana verdi. Ön bölüme tıkladığımda ise dümdüz bir görüş açısı bana vermiş oldu. Yine faremin tekerleğindeki tuşa basılı tutarak, faremin tekerleğindeki tuşu basılı tutarak şu şekilde hareket yapabiliyorum. Bakış açımı değiştirmeden sadece X ve Y koordinatında gidebiliyorum. Peki İngiliz anahtarı için önce bir kutu alıyorum. Kutunun rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kutuyu orta alana bıraktım. Katı bölümden rengini seçiyorum. Kahverengi seçtim veya pembe seçebilirsiniz. Turuncuyu seçiyorum görünmesi açısından. Ve buradaki ayarlarla oynadığınız zaman görüyorsunuz küreye kadar dönüşebiliyor. Adımlar bölümünde biraz daha küçük böyle tırtıklı bölümleri oluşturabiliyorsunuz. Adımlar bölümünü de böyle bıraktım. Uzunluğu zaten biliyorsunuz, uzunluğunu oluşturuyor. Genişlik yine aynı şekilde ve yüksekliğini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela uzunluğunu kaç verelim? yirmi verelim. Bu şekilde bir uzunluğu olmuş oldu. Sadece buradan değil, aynı zamanda kutunun üzerine gelerek aynı işlemleri yapabilirsiniz. Mesela tıkladım ve birden fazla küçük böyle beyaz kareler çıkmaya başladı. Bu karelerin üzerine tıklayarak bakın genişlik yirmi, bu şekilde uzunluk yirmi olduğunu bana belirtiyor. Eğer uzunluğunu yirmi değil ki bu milimetre cinsinden verilir, on milimetre bir santimetreye tekabül eder. Eğer yüz verirsem yüz milimetre bunun on santimetre olduğunu belirtir. Gerçek hayatta üç D makineyle bastığımda on santimetrelik bir boyu olmuş olacak. Bir diğer özellik, üzerine tıkladığımda dikkat ederseniz burada bir siyah nokta çıktı. Eğer buna basılı tutup yukarı aşağı oynatırsam düzlemde yukarı hareketli bir yön izlemiş olacağım. Ben bunu tam çalışma düzleminin üstüne oturttum. Biraz yukarı kaldırmam gerekiyor. Şu şekilde, evet. Eğer köşelerdeki noktalara tıklarsam genişliğini buradan ayarlayabiliyorum. Genişliği iki santimetre yani yirmi milimetre. Ben bunu on yaparsam on santimetre on milimetre yani bir santimetre olmuş olacak. Yüksekliğini ayarlıyorum. Yüksekliği dediğimiz şu tabandan üst tarafa kadar olan bölümü kastediyor. on olarak ayarladım ve bunun genişliğini de yirmi olarak ayarladım. İstediğiniz ayarları verebilirsiniz. Orası size kalmış. Bu, bu şekilde ayarladıktan sonra bir silindir aldım. Silindiri bırakıyorum. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Üzerine geldiğinizde tıkladığınız şeklin dikkat ederseniz herhangi bir yönde döndürebiliyorsunuz. Mesela bu şekilde döndürdüm ki döndürme açısını da burada bana veriyor. Buradan el yordamıyla da manuel olarak bu açıyı girebilirsiniz. sıfır dediğim zaman dümdüz olmuş oluyor. Aynı açıyı buradan da verebiliyorum. Şu şekilde yine el yordamıyla manuel olarak açımı belirtebiliyorum. Bıraktığım zaman bıraktığım açıyı sıfır olarak alıyor. Buna dikkat edin. Kontrol Z ile geri alıyorum. Bir kere daha geri aldım ve artık düzlemde şekildeki gibi durmuş oluyor.
Arka tarafına ben bir dişli şeklinde yuvarlak alan yapmak istiyorum. Bunun için tasarım ilkelerinden boyuta dikkat ederek ve aynı zamanda tasarımın bir diğer özelliği olan renk ve alan biçimini de iyi kullanarak bunu bu şekilde buraya oturtmam gerekiyor. Yüksekliğini on olarak ayarlıyorum. Çünkü diğeri de on santimetre, özür dilerim on milimetre boyunda, yani bir santimetre yüksekliğinde. Göz yardımıyla, daha doğrusu göz hizasıyla şöyle biraz büyüttüm. Burası size kalmış artık ne kadar büyütmek isterseniz. Daha sonra bunun üzerinde bir delik oluşturmak istiyorum. Delik nasıl oluşturacağız? Çok basit. Ya ürünü, daha doğrusu bu şekli bir kere seçili hale getirirsiniz. Kontrol C ve Kontrol V ile yapıştırıp aynısının kopyasını oluşturursunuz veya buna bir kere tıkladıktan sonra sol üst tarafta Duplicate and Repeat bölümü mevcut. Bir kere tıkladım. Yine şu şekilde kenarlarından tutup küçülttüm. Nasıl hizalayacağım? Çok basit. İkisini birden seçtim. Üst tarafta hizala bölümü mevcut. L tuşu. İkisini de tam şu şekilde ortadan hizalıyorum. Tabi hizalamış olduğum ürünün, daha doğrusu şeklin e, elle küçülttüğüm için tam olarak sağdan ve soldan, yukarıdan ve aşağıdan düz bir hiza almadı. Bunu milimetre cinsinden vererek tam istediğiniz boyutu elde edebilirsiniz. Orasını size bırakıyorum. Orta noktayı buldum ve delik olarak ayarladım. Artık ikisini seçtim ve gruplandır dediğimde ikisi de şekildeki gibi gruplanmış oldu ve delik oluşmuş oldu. Bu delik biraz yamuk oldu. Orasını size bırakıyorum. Milimetre vererek tam şekilde ayarlayabilirsiniz. Getirdim. Ucuna bıraktım. Peki ucuna bıraktığım şeyin rengini değiştirebilir miyim? Tabii ki. Katı dedim. Yine tasarım ilke, ilkelerinde olan bir diğer özellik kontrast. Ona da dikkat edin. Çok cırtlak renkler vermemeye çalışın. Birbirleriyle uyumlu renkler vererek yine tasarımı bütünleştirebilirsiniz. İkisini seçtim ve gruplandır dedim. Ve gruplandırınca bu şekilde oldu. Dikkat ederseniz arkada vermiş olduğum önceki renk değişti. Peki bunu nasıl önceki haline dönüştürürüm? O da basit. Katı bölüme geldim ve çok renkli olarak ayarladım ve artık eski renge dönmüş oldu. Tamam. Ön tarafını yapalım. Bir silindir aldım. Tabi şöyle yapmanız gerekiyordu tabii ki. Ee, buradaki boyutun aynısı ön tarafta da olması gerekiyor. Bunun milimetre cinsinden tam olarak e, sayısını almanız gerekiyor ki ön tarafta da aynı büyüklük oluşsun. Ben ona pek dikkat etmedim. O yüzden bunu da on olarak ayarladım. Hatırladığım kadarıyla otuza yirmi sekizdi göz hizası ayarladığım. Şöyle otuz yapalım. Burayı da yirmi sekiz.
Yani bu şekilde diye hatırlıyorum. Bunu delik olarak ayarlamayacağım. Bunu poligon olarak ayarlayacağım deliğini. Yani ortada yapmış olduğum alan açmak için kullanacağım bölüm benim poligon olarak kullanacağım bölüm. Şöyle bıraktım oraya bunu yine aynı şekilde. Rengini diğeriyle aynı yapıyorum. Biliyorsunuz renk uyumluluğu önemli tasarımda. Gruplandırdığım herhangi bir sıkıntı yok. Peki bunu eski haline nasıl döndürürüm? Aynı renkte. Katı bölüme geliyorsunuz. Çok renkliyi kaldırıp tikini kaldırdığınızda artık tümü aynı renkte olmuş oluyor. Şeffaf olarak ayarladığınızda tamamı şeffaf olabilir. Mesela cam üretiminde veya buzlu cam üretiminde bunu kullanabilirsiniz üç boyutlu olarak. Sağ taraftan yine temel şekiller bölümünde geldiğim nokta benim e, poligon olacak. Poligonu aldım. Yine yüksekliği önemli değil. Çünkü bunu grup olarak ayarladığımda zaten o kaybolmuş olacak. Direkt köşelerinden tutup şu şekilde delik açmak istediğim bölüme bırakıyorum. Daha doğrusu anahtar oluşturmak istediğim bölüme bırakıyorum. Biraz dikkat ediyorum. Şöyle ön tarafa çıkmış olsun. Şu şekilde. Evet. Ya da biraz daha içeri getirebilirim. Biraz köşelerinden. Evet. Şu şekilde gayet iyi olmuş oldu. Tabii göz hizası ne kadar ayarlayabilirsiniz size kalmış. Biraz daha profesyonel çalışmak için kesinlikle milimetre ayarı vermeyi unutmayın. Bunu delik olarak ayarladım ve tamamını seçiyorum. Gruplandır diyorum ve artık anahtar bölümü oluşmuş oldu. Üzerine değil kenarına bir yazı yazalım. Anahtar diyelim ve anahtar bölümünü köşelerinden tutup küçültebiliyoruz. Üzerine tıklamış olduğumuz yazıyı on milimetre yüksekliğinde değil beş milimetre yüksekliğinde ayarlamam benim için yeterli. Önüne bıraktım ve dönüyorum sağ tuş yardımı ile köşelerden tutup doksan derecelik bir açı vereceğim. doksan yazdım. Tabi doksan derece verince diğer anlamda döndürdü bunu. Bir kere daha doksan derecelik bir açı verirsem şu şekilde üzerine tıkladım. yüz seksen dersem evet tam bir açı olmuş olacak. Kaldırıyorum. Eksi doksan verirseniz bu sefer diğer tarafta döner. Bunu unutmayın. Ön taraftan baktığımda şu şekilde oluyor anahtarım. Tabii buna farklı özellikler katabilirsiniz. Burası size kalmış artık. Bu eğitim seti devam edecek. Farklı içerik önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman hoşça kalın.